Efendim sonrasında da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Taliban'dan gelen heyeti ağırladı. Özellikle de Türkiye'deki Afgan mültecilerin konusu, e, konusu masadaydı. Peki neler konuşuldu? Detaylar nedir? Ankara'ya dönelim. Arkadaşımız Mehmet Bal bizleri bekliyor. Mehmet'ten alalım. Mehmet.
Afgan mülteciler gündem olmaya devam ediyor aslına bakarsanız. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu senin de söylediğin gibi e, Taliban e, heyetini kabul etti ve e, önemli konuların konuşulduğunu söylemek lazım. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama şu yönde oldu. Ee, özellikle e, Türkiye'de yakalanan düzensiz göçmenlerin geri gönderilmesiyle insani yardım konuları ve beraberinde ise e, kaçak göç konusunun e, Taliban heyetiyle yapılan e, görüşmede masaya yatırıldığının e, altı çizildi. Bir diğer dikkat çeken nokta ise Afganistan Geçici Hükümeti Mülteciler ve Geri Dönüşler Bakan Yardımcısı Muhammed Arslan'ın bu yaptığı ziyaret içerisindeki Ee, önemli noktası şuydu. Ee, geçtiğimiz e, günlerde aynı heyet İran'da temaslarda bulundu ve ardından Pakistan'da temaslarda bulundu. Ee, bugün itibariyle ise aslında bu ziyaret gerçekleştirilmiş oldu Türkiye'ye. Çünkü Taliban heyetinin isteğinin e, şu yönde olduğunu söylemek lazım. Kendi resmi haber ajanslarında da aktardıkları gibi e, Türkiye'de bulunan e, kaçak e, Afgan göçmenlerin e, gönderilmesinin e, bir bu noktada azaltılması yönünde bir istekleri var. Çünkü son yedi ay içerisine baktığımızda bu rakamın kırk bine ulaştığını biliyoruz. Türkiye'den Afganistan'a geri gönderilen Afganistanlı göçmenlerin sayısı bununla ilgili olarak gerek İran'la gerekse Pakistan'la görüşmelerin ardından Türkiye'de görüşme gerçekleştirildi. on beş Ağustos tarihinde geçtiğimiz yıl Kabil düşmüş ve Taliban yönetime gelmişti. O günden beridir özellikle Özbek asıllı Afganların ülkeyi terk ederek farklı ülkelere gittiğini, ağırlıklı olarak da bu göç rotası üzerinde e, Türkiye'ye geldiklerini biliyoruz. Türkiye ise son dönemde yaptığı çalışmalarla bu göçmenleri gönderme çabasını e, yoğun bir şekilde sürdürüyor. Ancak Taliban ziyaretine baktığımızda e, bu göçmenlere e, mülteciler statüsünde uygulama e, yapılması yönünde istekler var. E, ancak e, bu konuyla ilgili ilerleyen dakikalarda gelişmeler oldukça biz aktarmayı sürdüreceğiz. Sözü yeniden size bırakıyorum.
İstanbul Esenyurt'ta darp edilen partilileri ziyarete giden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le bir vatandaş arasında gerginlik çıktı. Akşener'in yalancısın diyerek tepki gösterdiği kişiyi korumalar uzaklaştırdı.
Başınızdaki başörtüsünü çıkartın. Önümüzü açsın. Sakın ben çiğnemeyin dedim. Hayır. Ben çiğnemeyin dedim.
Katiyen demen yalan konuşuyorsun.
Bak yalan konuşmuyorum.
Yalan konuşuyorsun demedim. Bugün hastanedeydim.
Yalan konuşmuyorum.
Esenyurt'ta Meral Akşener'le vatandaş arasında sesler yükseldi.
Sakın ben çiğnemeyin dedim. Hayır. Ben çiğnemeyin dedim.
Katiyen demen yalan konuşuyorsun.
Bak yalan konuşmuyorum.
Yalan konuşuyorsun demedim. Bugün hastanedeydim.
Yalan konuşmuyorum.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin Esenyurt'ta saldırıya uğrayan üye kayıt karavanını ziyaret etti. İki partilinin yaralandığı saldırıya tepki gösterdi, failler belli dedi.
yirmi beş kereste gibi adamın saldırması sonunda oluşan o çirkin, namert, şerefsiz, korkak saldırıyı lanetlemek üzere buradayız. İşte saldırıya uğrayan arkadaşımız burada. İYİ Parti'nin genel başkanının evine bile saldırılmıştır bu ülkede. Biliyorum ki bu arkadaşımız ve arkadaş iki arkadaşımız biri yanımızda. Uğradıkları saldırının faillerinin isimleri belli. Hepsi de bir siyasi partinin yöneticisi konumunda.
Akşener açıklamalarının ardından alandan ayrılırken kendisiyle görüşmek isteyen bir vatandaşla konuştu.
Siz başınızdaki başörtüsünü çıkarttınız. Önümüze attınız.
Vatandaşın sözlerine sinirlenen Akşener, yalancısın diyerek tepki gösterdi.
Hayır, ben hiç çiğnemeyebilirim.
Katiyen demem, yalan konuşuyorsun.
Bak yalan konuşmuyorum.
Yalan konuşuyorsun demedim. Bugün hastanedeydim.
Yalan konuşmuyorum.
Kısa süreli arbedede vatandaş korumalar tarafından alandan uzaklaştırıldı.
Açalım yolu.